Bakan Bey'in ağzından deklarasyon yapıyorlar. Öyle değil mi şey? Yani şeyde.
İş dünyasına ışık tutacak sanayicinin beklentilerini, olmazsa olmaz dediği konuları ele alan Ekosanayi Dergisi, ülkemizdeki sanayici ve iş adamlarının yüksek sesle düşündüklerini kamuoyu ile paylaşan bir prestij dergisi. Geleneksel hale getirdiğimiz töreni düzenlemenin onuru ve gururu içinde sizlerin karşınıza geldik. Yarışmamızın değerli seçici kurul üyelerine ve internet üzerinden yılın başarılı iş insanı olmaya aday gösterilenlere ve halk oylamasına katılan dergimizin değerli okuyucularına bir kez daha teşekkür ediyoruz.
Aramızda bu yıl genç yaşlarına rağmen büyük başarılara imza atmış isimler de var. Bunlardan biri de Kemal OĞUZ. Özellikle yurt dışında yaptığı yatırımlarla adından sıkça söz ettiren Kemal Oğuz'un en büyük özelliği ise iyi bir hayırsever olması. Ülke ekonomisine büyük katkılarından dolayı yılın genç girişimci ödülünü layık görülen Sayın Kemal Oğuz'u sahneye davet ediyorum. Ödülünü vermek üzere Sayın A K P Malatya Milletvekili Hüseyin Cemal Akın'ı sahneye davet ediyorum.
Buyurun.
Muhterem misafirler, Kemal Oğuz Bey'in ödülünü vermek bana nasip oldu. Benim için büyük bir bahtiyarlık. Kemal Oğuz Bey benim hemşehrim. Battalgazi'nin gerçek torunu. Battalgazi ilçemizden bizim. Eski Malatya diyoruz biz Battalgazi'ye. Battalgazi'den çıkıp Türkiye'de muvaffak olmuş ve başarısını Türkiye'nin dışına taşıyabilmiş yiğit bir Battalgazi torunu. Ben başarılarının devam edeceğine inanıyorum. Tabii ki Kemal Bey'in bu başarısında yine merhum hemşehrimiz Turgut Özal'ın büyük bir katkısı var. Biraz evvel baktım, burada ödül alan hemşehrilerimizin, hem vatandaşlarımızın, kardeşlerimizin hepsi Anadolu'nun bir köşesinden çıkmış, muvaffak olmuş insanlar. Rahmetli Turgut Bey başbakan olduktan sonra kendisiyle birlikte Anadolu'nun yetiştirmiş olduğu kabiliyetli insanları almış, dünyaya taşımış. Türkiye'nin herhangi bir köyünden, beldesinden çantasını eline alarak dünya ticaretine katılan insanlarımızın yavaş yavaş büyük bir etkinlik kazanmasının temelinde bu büyük insanın da emeği var. Ona da Cenab-ı Hak'tan rah- rahmet diliyorum. Kemal Oğuz gibi genç kardeşlerimin de inşallah başarılarının devamı diliyorum. Saygılar sunuyorum.
Teşekkür ediyoruz. Teşekkürler Sayın Vekilim. Ödülü vermek üzere de M H P Antalya Milletvekili Sayın Mehmet Ünal'ı sahneye davet ediyorum.
Ekosanayi adlı bir dergi var biliyorsunuz. Geleneksel üçüncüsü bu sene düzenleniyor. Yılın başarılı iş insanlarına ödül veriyor. Sağ olsunlar beni de yılın en genç girişimci iş insanı seçmişler. Tevdi ettiler ödülü bize. Biz de memnuniyetle alacağımızı söyledik. Gayet güzel bir ortam. Dikkat ederseniz içeride hep iş adamları, birbirinden değerli, birbirinden genç girişimci arkadaşlarımız var. İşte böyle ödüllerle insanları mutlu ettikleri zaman, iş adamlarını, genç iş adamlarını en azından biraz böyle olumlu bir şekilde yönlendikleri zaman daha güzel oluyor. Gayet güzel, gayet başarılı bir ödül töreni var. Bu ödül de bize böyle ileriki yıllardaki yapacağımız işlerde, işte siyasette olsun, ticarette olsun, sanayide olsun, bize bir parça da olsa bir şevk verecek, bir ruh verecek. O yüzden mutluyuz. Teşekkür ederim arkadaşlarım da bu ödülü bana verdikleri için. Teşekkür ediyorum bu ödülü de e, bizi de düşündükleri için. Söyleyeceklerim bu kadar. İnşallah bir dahaki senelere de başka ödüller alırız.
Teşekkür plaketlerini almak üzere sahneye davet ediyorum. Sayın Kemal OĞUZ, Sayın Atakan Safi, Sayın Musa Karatay, Sayın Barış Aydın, Sayın Cem Ufuk.